Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir duyurumuz olacak. Ancak Açık Lise ile ilgili bir duyuru değil. Şimdiden söyleyelim. Duyurumuz şu şekilde. Bu akşam saat 21'de Instagram sayfamızda canlı yayınımız olacak. Canlı yayınımız ödüllü olacak arkadaşlar. Canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Açık Lise ile ilgili sorularınızı, her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Normal akışında bir canlı yayın olacak. Ancak canlı yayından ödül kazanabilmeniz için rozet almanız gerekiyor. Canlı yayın sırasında rozet almanız gerekiyor. Aldığınız rozetlerle çekilişe hak kazanabilirsiniz. Rozet alan kişiler arasından yapacağımız çekilişle bir kişiye PUBG Mobile oyununda geçerli 660 UC göndereceğiz arkadaşlar. Ödülümüz bu şekilde. Bu akşam saat 21'de Instagram sayfamızda canlı yayına katılıp canlı yayın sırasında alacağınız rozetlerle çekilişe hak kazanabilirsiniz. Aldığınız her rozet bir çekiliş hakkı olacak arkadaşlar. Peki kazandığınız ödülle oyun içerisinde neler yapabilirsiniz? Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Oyunda karakterlerin gelişimi, silahların geliştirilmesi, kıyafet, sandık ve diğer malzemelerin alımı hem de geliştirilmesi için PUBG UC kullanılıyormuş arkadaşlar. Biz size bunu göndereceğiz. 660 UC göndereceğiz. Böyle bir karar aldık. Sizlere bir hediye göndermek istedik. Sizlere bunu ücretsiz göndereceğiz arkadaşlar. 660 UC gönderilecek kazanan kişiye. Evet arkadaşlar, bu akşam saat 21'de Instagram'da canlı yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.